Selam sevgili balık burçları, efendim kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım çok çok iyisinizdir. Her şey gönlünüze göre olsun sevgili balık burçları. Efendim bugün sizlerle birlikte Aralık ayına genel bir açılım yapacağız. Bakalım Aralık ayında e, siz sevgili balık burçlarını neler bekliyormuş, onlara bakacağız hep birlikte efendim. İlk önce enerjilerden başlayacağız. Bakalım enerjiler ne yönde olacak sizler için. Ee, odaklanın efendim, o güzel enerjilerinizi sizler de gönder, gönderin lütfen. Hep birlikte açılımımıza başlayalım. Elbette ki abonelerime ve yeni abone olacak olan bütün canlara niyetle. Evet, hadi bakalım ilk kartımız gelsin efendim sizler için. Bu arada benden özel danışmanlık almak isterseniz beş yüz elli bir sekiz yüz yetmiş üç yirmi yetmiş üç nolu telefondan WhatsApp yoluyla bana ulaşabilirsiniz sevgili dostlar. Evet, bakın enerjiler çok güzel geldi ee, sevgili balıklar. Evet, bir yeni başlangıç var size, yeni başlama enerjilerinde olacaksınız. Özgürleşmeyle alakalı yeni başlangıçlar yapacaksınız. Artık özgür e, kalmak isteyeceğiniz, hür kalmak isteyeceğiniz enerjilerde olacaksınız. E, bu Aralık ayında efendim konfor ve rahatlığınızı e, daha böyle üst seviye taşıyabilmek için bir arayış içerisinde olacaksınız. Bazı e, hakkaniyetlik ve eşitlik diyor. Ne demek istiyor? Yani ya kendinize ya da etrafınızdaki insanlara daha adil davranmaya çalışacağ-, çalışacaksınız. Adil e, olacağınız, adalet duygunuzun çok fazla olacağı e, bir enerjide olacaksınız efendim bu ay. E, akabinde bunlarla birlikte tabii ki de bu başlangıç ve özgürleşmekle alakalı bazı kararsızlıklarınız olabilir. E, gitgeller yaşayabilirsiniz efendim. Sevgili balıklar, evet enerjiler çok güzel geldi efendim sizler için. Peki tarot destemiz ne diyecek efendim? Hemen onun rehberliğine bakalım. E, hangi olasılıklar olacakmış sizler için? Evet, ilk önce kariyer diyeceğiz. Kartlarımızı güzelce karayım efendim sizler için. İlk önce kariyer diyeceğiz. Bakalım kariyerde neler söyleyecek kartlarımız sizler için. Evet, hadi bakalım kariyer diyoruz.
Güzel. Evet, aslında şöyle, e, geneline baktığımda çok <clears throat> çok pardon, <clears throat> çok özür diliyorum arkadaşlar. E, geneline baktığımda bakın bir hayal kırıklığı olabilir. E, bugüne kadar yapmak istediğiniz, belki de işte bir yere evrak falan vermişsinizdir, uğraştığınız bir durum vardır efendim. Buralarla alakalı bir hayal kırıklığınız olabilir ama e, bakın sonrasında ben elimden geleni yaptım diyeceksiniz kariyerinizle alakalı gerçekten. E, ben elimden geleni yaptım diyeceksiniz ve yeni bir başlangıç, işte bura, buradan sonra yeni bir başlangıç sizi bekliyor olacak. E, hatta bu öyle bir başlangıç ki kendinizle de alakalı bir başlangıç. Nasıl söyleyeyim efendim? Daha çok spiritüel. E, ne demek spiritüel? Ruhunuzu e, huzura kavuşturma, kendinizle alakalı, e, kendinizi e, bulmayla alakalı kendinize bir yolculuktur efendim. Bakın buralarda e, kendinize doğru bir başlangıç yapacaksınız. Neyi nasıl istediğinizle, işte dediğim gibi ruhumu huzura ermesiyle alakalı bir başlangıç yapacaksınız. Çok güzel. Akabinde bu başlangıçla birlikte istediğiniz, e, kariyerinizde istediğiniz ne varsa size gelecek diyor efendim. Bakın ama kendinizle alakalı. Kendinizle ilgili o başlangıcı yapabilirseniz bu istediğiniz başlangıç kariyerinizde size gelecek. Hatta karar vermekte zorlanacaksınız. E, ama karar vermek durumunda kalacaksınız dedi efendim kartlar. Sevgili balıklar, çok güzel geldi enerjiler. Zaten bu tekamül yolunda önemli olan e, kendimiz değil miyiz, değil mi? E, kendimizin yolculuğu, o içsel yolculuk çok önemli efendim. Sizlere de bu görünüyor bu ay. Çok güzel. Evet, genel devam ediyorum sevgili balıklar. Evet, genele baktığımızda e, biraz şöyle alalım kartları. Evet, genele baktığımızda burada kendinizle e, bakın içsel kendinizle bir kavga içerisinde olacaksınız. Mantığınız ve kalbinizle alakalı. Neden?
Çünkü içsel bir e, yolculuğunuz var efendim bu ay. Daha çok kendinizle alakalı. Elbette ki bu bir sancılı süreçtir. İnsanın en zor yolculuğu, en zor keşfi kendidir sevgili balıklar. O yüzden sancılı bir süreç olabilir buralarda. E, ikili durumları idare etmek zorunda kalabilirsiniz. İşte maddi anlamda aile olabilir, keza çocuklar olabilir, e, bazı sorumluluk artışları olabilir. Biraz buralarda kendinizi çaresiz hissedebilirsiniz ama alma verme dengesine dikkat edin efendim. Çok fazla fedakar bir insan olabilirsiniz. Kendinize fedakarlık yapmış olursunuz burada. E, buraları gözetleyin diyor kartlarım, kartlarımız sizin için. Beklediğiniz maddi konuda e, bir gelir e, var, para var beklediğiniz. Bunun size gelme olasılığı çok yüksek. Sevgili balıklar, evet, aşkla devam ediyoruz efendim. Genel bu şekildeydi. Aşka da bir hemen bakalım. Evet. Evet, aşka baktığımızda bakın bazı e, arkadaşlarımız burada evli olabilir ya da aklınızdaki kişi evli olabilir efendim. Lütfen herkes durumuna göre alsın ama evli olmak zorunda da değil. Bazen bu üçüncü kişiler anne olabilir, arkadaş olabilir, e, kardeş olabilir, bazen evlat bile olabilir efendim. E, dediğim gibi lütfen herkes durumuna göre alsın. Buralarda bir e, can yakıcı durumlar yaşayacaksınız bu ay. E, aşkla alakalı e, canınız biraz acıyacak, yanacak ama üzülmeyin. Akabinde bir kutlama görünüyor efendim size. İkinci bir şans var. Kader tekrardan bir döngü yaşatacak size. Belki de yeni bir başlangıç olacak bazı balıklar için. E, beklediği, istediği e, güzel bir başlangıç olabilir efendim. E, ama gerçekten e, bazı balıklar için de e, arkadan vurulma, sinsice arkadan iş çevrilme durumları yaşayabilirsiniz aşkta efendim. Bu alanlara biraz dikkat edin. E, dediğim gibi bazı balıklarda e, böyle bir durum söz konusu. Bazı balıklarda da e, istediği aşk gelecek ya da hali hazırda ilişkiniz devam ediyordur. İstediğiniz gibi olacak olabilir. Dediğim gibi herkes durumuna göre alsın efendim.
Açılımımız bu yöndeydi sizler için. Hemen şifa kartlarımıza geçelim. Bakalım onun mesajı ne olacak siz sevgili balıklara. Hadi bakalım mesajlarını alalım efendim sizler için kartlarımızın. İlk kartımız gelsin. Ah, aldık, kabul ettik. Bunu da açacağım birazdan. Ee, rüya filizi dedi. Hayallerini gerçeğe dönüştürmeye karar veriyorsun. Rüyalarının sana ilettiği mesajları dinliyorsun. Bakın çok güzel. Demek ki bu ay balıklar sizin sezgiler çok kuvvetlenecek efendim. Akabinde rüyalarınızda mesajlar gelecek size. Belki de gelmeye başladı bile şu an. Bunlara dikkat edin dedi. Bunlara iyi bakın diyor efendim. Bu mesajları dinleyin diyor size. Atan kartımızı alıyorum sizin için. Anka Röne, e, Rönesansı geldi. Herhangi bir değişiklik yeni bir bilgeliğe ve kendini aşmana yol açacak. Bakın çok güzel. Burada bir e, yeniden doğmak söz konusu. E, sevgili e, balıklar. Bakın buralarda bir spiritüel söz konusuydu. Açtığımızda gelmişti. Bazı balık burcu arkadaşlarım gerçekten yeniden doğacak efendim. Adeta küllerinden doğacak diyor burada. Ee, çok güzel geldi. E, yeter ki kendinizin farkında olun sevgili balıklar. Kendinizin farkında olduğunuzda e, çok güzel bir e, dönüşüm sizi bekliyor efendim. Devam ediyorum. Aydınlatılmış yol dedi. Seçtiğin yol senin için en iyisi olacak. Bakın inanın enerjiler çok güzel, mesajlar çok güzel geldi sizlere. Ee, bakın biraz önce de demiştim efendim, gerçekten en büyük, en zor olan keşif kendimizdir efendim. Bu alanlarda size çok güzel yollar açılıyor. Kendinizi keşfetmeyle alakalı. Eğer kendimizi keşfedersek, kendimizin ne istediğini bilirsek, ne istemediğini bilirsek ona göre hareket ederiz ve bu da bize birçok kapı açar sevgili dostlar. Evet, bu alanlarda çok güzel geldi enerjiler. Efendim kolektife şifa olsun. Ee, sevgili canlar, uyumlanmak isterseniz bu açılımla abone olmanız yeterli. Ee, başka açılımlarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın sevgili balık burçları.